Evet canlar, merhabalar, Sibel'e hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Evet, bir taraftan burç serisi yaparken <clears throat> genel olarak da aklınızdaki kişileri ihmal etmiyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi sizin için bu aralar neler söylüyor, bu hafta sonu ne geçiyor kalbinden, niye böyle davranıyor, ne yapacağız, ne edeceğiz derken hemen diyoruz ki bizle etkileşimde olan can takipçilerimizin niyetine hadi bakalım. Aklınızdaki kişi diyor ki seni görmek istiyorum. Ben diyor yaşadıklarımız beni çok yordu. Konuşmamız gerektiğinin farkındayım. Bazı konularda değişmemi istediğini biliyorum. Ama sana karşı dürüst davranmadım. Bazen yanlış zamanda karşılaştığımızı düşünüyorum. Ben hatalarımı biliyorum. Ama bazen benden daha iyisini hak ettiğini düşünsem de beni terk etmeni istemiyorum. Seninle iyi bir gelecek kurmak istesem de biraz maddi sorunlarım var. Sana söyleyecek doğru sözü bulamadığım için susuyorum. Ama ben seni çok seviyorum. Aşkla kalın canlar. Hoşça kalın.